Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörlerin nabzını tutmaya devam ediyoruz ve bugün çok özel bir sektörde hizmet veren İstanbul Teknik Servis'in konuğu olduk. Yanımızda da firmamızın sahibi Osman Zerdali Bey bulunmakta. Bakalım bize neler anlatacak. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk tekrar. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum.
Çok mersi.
Şimdi e, hizmetlerinizi konuşacağız tabii ki. E, diğer firmalardan farkınıza değineceğiz ama öncesinde çok kısa geçmişe gidebilir miyiz? Sizleri tanıyalım.
Tabii adım Osman, soyadım Zerdali. bin dokuz yüz yetmiş sekiz Siirt doğumluyum. E, mesleğe e, yaklaşık yirmi beş yıl önce başladım. E, o günden bugüne taşıdık, buraya kadar getirdik. Sonumuz nereye gidecek onu da bilmiyorum tabii.
Evet, yani yirmi beş yıllık bir geçmişten, tecrübeden, bilgi birikiminden bahsediyoruz burada. Dile kolay elbette. E, peki bu bilgi birikimini, bu tecrübenizi şu an İstanbul Teknik Servis'te toplamış bulunuyorsunuz.
Doğrudur.
Ee, çok büyük bir ekiple çalışıyoruz. Kalabalık ve uzman bir ekiple, kadroyla çalışıyoruz.
Evet. Doğrudur.
Biraz neler yaptığımızı konuşacak olursak, çalışmalarınız.
Burası, evet, İstanbul Teknik Servis, beyaz eşya servisi ve elektronik servisidir. Ee, e, çamaşır makinesi, buzdolabı, fırın, şofben, aklınıza gelebilecek bütün beyaz eşyaları tamir ediyoruz. Bunun yanında elektronik teyp tamiri, televizyon tamiri, D V D tamiri de yapıyoruz.
Evet, e, bütün beyaz eşya artı bütün elektronik eşyaları tamir edebilecek ekibe sahip.
Aynı zamanda sanayi buzdolapları, sanayi buzdolapları ekipmanlarımız da var.
Evet, az önce zaten gezdik teknik servisimizi. Tek tek birimlerde arkadaşlarımız çalışıyorlar. Şimdi birim birim konuşacak olursak, e, branş branş, e, çünkü ekipler herkes kendi görevini ve bildiği işi yapıyor burada. Hangi departmanlarda hangi arkadaşlarımız görev alıyor?
Elektronik bölümünde e, Necmi ustamız var. Necmi Usta elektronik bölümü e, çok bilgi ve birikime sahip bir ustamız. E, elektronik arızalarımızı o ustamız yapıyor. Alt tarafta e, çamaşır makineleriyle uğraşan Turgut ustamız var. Onun yanında bulaşık makinelerini yapan Harun ustamız var. Hepsi çok bilgi e, sahibi, yılların vermiş olduğu bir birikime sahip arkadaşlar. Küçük ev aletleriyle ilgilenen Kazım ustamız var. Soğutucu bölümünde e, Mehmet ustamız var. E, sanayi dolaplarını yapan aynı zamanda e, Ceyhan ustamız var. Beraber bu işi yürüttüğümüz bir kardeşim var. Onunla beraber aynı yolu paylaşıyoruz. Beraber ilerlemeye devam ediyoruz. O da dıştaki işleri e, kontrol ve e, optimize ediyor. Bunun dışında böyle çalışıyoruz işte.
Harika. Peki bir de çağrı merkezimiz var. Ee, orada da bayan arkadaşlarımız görev alıyorlar.
Evet, bir de çağrı merkezimiz var. Doğrudur.
Ee, çağrı merkezi numaramızı da izleyicilerimizle paylaşalım isterseniz.
Tabii bize ulaşmak isteyen arkadaşlar dört yüz kırk dört üç sekiz yüz sekiz nolu numaradan ulaşabilirler.
Evet, peki bu numarayı arayan, sizden hizmet almak isteyen kişiler bundan sonraki süreç içerisinde neler yapmaları gerekiyor? Telefon açmaları yeterli mi?
Çok basit. Evlerinde herhangi bir arıza oluştuğu zaman bizim çağrı merkezimizi arayıp en kısa sürede servise yönlendirebiliyoruz. E, Talep bırakıyorlar bize. E, Herhangi bir ürünleri bozulduğunda çamaşır makinem, buzdolabım veya benzeri şeyler, kombi, klima gibi e, hemen biz talebi oluşturuyoruz. En yakın e, servis arabamız neredeyse yönlendirmeye çalışıyoruz. Ve en hızlı bir şekilde de servis hizmeti veriyoruz bu şekilde.
Evet, şimdi tabii ki bu tarz özel teknik servis hizmeti veren çok fazla firma var aslında. Biraz farkınızı konuşabilir miyiz?
Doğrudur.
Neden sizleri tercih ediyorlar?
Farkımız tarzımız, yani biz burada kalabalık bir ekibiz. Çok iyi eğitim almış bir ekibiz. Sürekli e, toplantılar yapıp e, gündemi takip ederek daha ileriye gitmek isteyen bir ekibiz. Her şeyden önemlisi genç bir ekibiz. E, genç ve deneyimli bir ekibiz aslında. Burada e, sorunları bir an önce çözmek, müşteriye güler yüzlü davranmak ve müşterinin e, sıkıntılarını anlayabilerek yapmak bizim e, ilkelerimiz arasında olan bir şeydir. Bu şekilde insanlarımız bizi daha çok tercih ediyorlar.
Evet, e, tabii verilen sözleri de tutmak önemli.
Çok önemli.
E,
Önemli. Özellikle bizim sektörde verilen sözlerin tutulması çok çok önemli. E, yaptığınız bir ürünün hatasız ve sorunsuz, problemsiz tüketiciye ulaşması gerekiyor. Ve bu anlamda olabilecek sorunlarla karşılaşıldığı zaman biz hemen tekrar teknisyen yönlendirip oradaki sorunu çözmek için elimizden geleni yapıyoruz. Ve bu da müşterilerimizi mutlu ediyor.
evet, verilen e, sözleri yerine getirmek adına zamanında ve kısa sürede e, ürünü geri teslim etmek gerekiyor, değil mi?
Zamanında ve kısa sürede doğrudur.
Evet. Peki biraz da hedefleri konuşalım mı? Peki genç dinamik bir ekibimiz var dediniz. E, sürekli de büyüyorsunuz aslında.
Evet efendim.
Daha neler yapmayı düşünüyorsunuz?
Aynen öyle. İlerleyen zamanda yani şöyle bir hedefimiz var. Aslında yeni bir projemiz, ondan da bahsedeyim ben size. Henüz hayata geçirmedik. Tamirvar nokta com adı altında bir site kurduk. Bu sitede de insanların her türlü tamir evlerinde, iş yerlerinde oluşabilecek her türlü tamiri tek çatı altında toplamayı planlıyoruz. Bu boya olabilir, badana olabilir, e, su tesisatı olabilir, elektrik tesisatı olabilir. Bu şekilde e, insanlar bize ulaşıp biz de en yakın e, o işi yapabilecek ekibi yönlendirip o hizmeti sunacağız yakın bir zamanda ve bunun e, ilerisi de olabilecek tabii.
Evet, tamiri olabilecek bütün her şeyde artık İstanbul Teknik Servis.
Tamiri olabilecek bütün her şeyde insanlar artık e, sadece tamirvar nokta com'dan bize ulaşabilecekler.
Harika, gerçekten çok özel ve e, iyi bir fikir bence.
Evet.
Özel bir hizmet.
Bunu ilk defa sizinle paylaşıyorum.
E, yapım aşamaları bitti. Çok yakın bir zamanda da insanlarımızın hizmetine sunacağız bunu.
Harika. Peki çok e, kısa e, sektörel anlamda e, özellikle bu e, teknik servis hizmetleri veren e, firmalar açısından baktığımız zaman e, sıkıntılarınız neler? Yaşadığınız ya da dile getirmek istediğiniz problemler oldu mu? Mutlaka olmuştur her sektörde olduğu gibi.
Mutlaka olmuştur. Aslında en çok e, dert yandığımız konu işin ehli olmayan insanların işimizi e, yapmaya çalışıp da yapamamalarıdır ve bu da otomatikman bizleri kötülemiş oluyor. Yani bir takım e, ustalar yapmaya çalışıyorlar, yapamıyorlar gibi gibi şeyler ve bu da insanların gözlerinde özel tamircilerin bir güvensizlik olayı oluyor ve bu da hoş gözükmüyor.
Bir güvensizlik oluşturuyor.
Yani en çok mağdur olduğumuz konu budur.
Evet, sanki bütün teknik servis işi yapanlar aynıymış gibi.
Yani kötüdür, kötüdür imajı veriyor ama e, siz de geldiniz, gördünüz, çalışma sistemimizi e, değerlendirirsiniz zaten. Yani en çok dert yandığım konulardan bir tanesi de budur.
Evet, herkes kendi işini yapmalı.
Belgesi ve bilgisi olmayan insanlara ürünlerini teslim etmemeleri gerekiyor müşterilerin.
Evet, o zaman burada biraz aslında tüketiciye mi iş düşüyor?
Tüketiciye iş düşüyor. Belgesi ve bilgisi olmayan insanlara kesinlikle ürünlerini teslim etmesinler, e, güvenmesinler.
Güvenmesinler. Peki, buradan son olarak izleyicilerimizi ve tabii ki teknik servis e, olarak sizleri tercih edenlere ne söylemek istersiniz?
E, bizi tercih etsinler, doğru, kararlı ve istikrarlı bir servisle çalıştıklarını da mutlaka bilsinler istiyorum.
Peki Osman Bey, bu hizmetleri verirken e, tabii ki tek bir noktada yapmıyorsunuz elbette.
Tabii İstanbul'un bütün bölgelerini, yani İstanbul'da bizim için herhangi bir sınırlama yok.
İstanbul'un nerelerine kadar ulaşabiliyorsunuz?
İstanbul'un A noktasından Z noktasına kadar her tarafa gidiyoruz. Bizim için bölge sınırı yok. Silivri'den tutun da Tuzla'ya kadar gidiyoruz. İlerleyen zamanda servisimizi, servis kapasitemizi genişlettiğimiz süre içerisinde Tekirdağ, Edirne gibi düşünüyoruz. İlerleyen zamanda ne olur? Artık onu da zaman gösterir.
Evet, inşallah tüm Türkiye'de bu tarz hizmetler verilmeye başlanır.
Evet, demin bahsettiğim tamirvar nokta com ilerleyen zamanda Türkiye genelinde çalışabilecek bir sistemle hazırlanıyor. Onu da ilerleyen zamanda bizi götüreceği yere gideceğiz.
Evet, peki ben tekrar e, hayırlı olsun diyorum kurmuş olduğunuz sistem için.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, teşekkür ediyor. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Ben de sizin başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok sağ olun.
Size sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Esenler dört yolda bulunan İstanbul Teknik Servis'ten seslendik. Aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.